Selam. Selam, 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 selam. Ne haber? Umarım her şey yolundadır ve kendini çok ama çok ama çok ama çok iyi hissediyorsundur. Ben iyiyim. Bugün bu videoda olumlamalar yapacağız. Olumlamalar, olumlamalar, olumlamalar. Önce su içeceğim. Çünkü damagım kurudum. Damagım kurudu, damagım kurudu. Aa, dışarı çıkacağım. Birazdan e, çıkmadan önce bir video çekeyim dedim. Sonra biraz daha zamanımın olduğunu fark ettim. Bir tane daha video çekeyim dedim. Normalde aynı kıyafetle video çekmeyi sevmem. Çünkü aynı gün, e, aynı saatte çekildiği falan anlaşılıyor. Ama saçma sapan şeylere takılmıyorum artık. Yani önemli olan video, önemli olan içerik, önemli olan size iyi gelmesi ve sizi uyutabilmesi. Yes. Şimdi niye olumlamalar videosu çekiyorum, çekmeye karar verdim. Çünkü bundan önceki videoda da anlattığım üzere e, ameliyata girdim. Ve ondan önceki gün aynaya bakıp kendi kendime, biliyorsunuz ben yeme bozukluğuyla mü- mücadele ettim. E, ediyorum hala da. Aynaya bakıp kendi kendime e, vücudumu beğenmemeye başladım. E, ne kadar kilo aldığımı falan söyledim. Düşündüm ki kilo almadım. Tartılıyorum yani ama kilo almışım gibi hissettim. Ve e, bu beni çok tetikledi ve yarından itibaren kendimi aç bırakacağım diye düşündüm ama ertesi gün e, hastanelik oldum. E, ve bundan önce bir kere daha böyle düşünmüştüm. Aynaya bakıp yarından itibaren kendimi aç bırakacağım demiştim ve çok kötü bir hastalığa yakalanmıştım virüste ve e, on gün falan yataktan kalkamamıştım. E, antibiyotiğe başlayana kadar gerçekten ölüyordum yani. E, ve şey fark ettim, ne zaman vücudumdan e, yani şikayet etsem, ne zaman e, kendimle ilgili beğenmeyecek bir şey bulsam, hayat sanki ha, zayıflamak mı istiyorsun, sağlığını elinden alıyorum. Hani evren sanki cezalandırıyor beni bunun için, bilmiyorum, garip bir düşünce belki de. E, Ve bunu fark ettim. Hani en önemli şey sağlık. Ee, vücudumuzun, suratımızın, saçımızın, e, ne bileyim kıyafetimiz falan nasıl göründüğü tabii ki de önemli ama bir noktaya kadar hayattaki en önemli şey sağlık ve mutluluk. O yüzden bugün olumlamalar yapmak istedim çünkü kendime de çok fazla yapıyorum. Özellikle son atlattığım olaydan sonra çok fazla olumlamaya ihtiyacım oluyor. Dedim ki kendime olumlamalar söylüyorsam ve bana iyi geliyorsa niye size de yapmayayım? Neyse. Ee, o zaman daha fazla uzatmadan başlıyorum. Öncelikle kendime hep söylediğim olumlamalardan başlıyorum. Sen, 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 sen çok, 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 çok değerlisin. Değerlisin, değerlisin. Özellikle son zamanlarda değerimi çok aa, hissetmiyordum. Um, ve hayatıma giren negatif ve toksik insanlardan dolayı e, değerli olmadığımı düşünüyordum. Artı olarak sevilmeyi hak etmediğimi düşünüyordum veya o kişilerin verdiği kadar e, sevilmeyi, o, o sevgi kadar sevilmeyi düşünüyordum ki çok az bir sevgi görüyordum. E, sonrasında o insanları hayatımdan çıkardıktan sonra aslında ne kadar sevilmeyi hak ettiğimi gördüm. Ee, ne kadar değerli olduğumu fark ettim. Aynısı senin için de geçerli. Sevilmeyi hak ediyorsun hayatında. Eğer senin enerjini, senin e, kendine olan değerini düşüren insanlar varsa ve çıkarma imkanı varsa lütfen, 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 lütfen hayatından uzaklaştır o insanları. Çünkü gerçekten hayat, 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 hayat negatif şeylerle uğraşmak için çok kısa eğer senin elindeyse. Bazen bize iyi gelmeyen toksik insanlara, toksik, toksik insanlara tutunuruz. Çünkü böyle olması gerektiğini düşünürüz. Ama, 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 ama aslında hak ettiğimiz bundan çok daha fazlası. Hak ettiğimiz o insanların verdiği sevgi kırıntısından çok daha fazlası. Buzdolabım sesini kesmeye karar verdi bir anda. Sen, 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 sen çok fazla sevgi ve çok fazla değer hak ediyorsun. Sen Sen, sen çok güzelsin. Çok güzelsin ve çok özelsin. Çok, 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 çok özelsin. Çok özelsin. Seninle gurur duyuyorum. Belki etrafındakiler, arkadaşların, ailen, özellikle ailelerimiz çok yargılayıcı olabiliyor bazen. Eğer elinden geldiği kadar çabalıyorsan ve elinden geldiği kadar başarı elde ediyorsan ve bu aileni tatmin etmiyorsa, sürekli yargılamalara, sürekli suçlamalara maruz kalıyorsan çok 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 özür dilerim. Böyle bir durumda olduğu için çok üzgünüm ama bil ki, bil ki, bil ki, bil ki, bil ki eğer senin için rahatsa, yaptığın şeyden mutluysan, kendi çabanı takdir edebiliyorsan kendine gurur duymalısın. Kendine, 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 kendine gurur duymalısın. Lütfen kimsenin senin başarını, senin çabanı küçümsemene, küçümsemesine izin verme. Kimseye böyle bir şey izin verme. Kimse böyle bir şey yapamaz. Ayrıca kimsenin senin özgüvenini, özgüvenini, özgüvenini düşürmesine de izin verme. Kimse senin, senin, senin özgüvenini de, özgüvenini de, özgüvenini de düşüremez. Düşüremez, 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 düşüremez. Çok, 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 çok özelsin. Çok özelsin, çok özelsin. Özellikle aşk, sevgi konusunda çok karamsar olabiliyorum bazen. Güven sorunu yaşayabiliyorum karşı cinse karşı. Um, genel olarak aşka bakış açım da çok değişiyor. Ama günün sonunda şunu anlamak istiyorum. Mesela e, evet şaka olarak ben de erkekler hepsi böyledir, erkekler kapatılsın erkekler falan diyorum. Kusura bakmayın erkekler. Ama bunu şaka olarak söylüyorum tabii ki de. Ee, genel olarak şeyi fark ettim. Ne kadar, ne kadar, ne kadar, ne kadar, ne kadar fazla erkekler hepsi böyledir, erkekler yalancıdır, erkekler güvenilmezdir dersem o kadar fazla hayatıma kötü erkeği çekiyorum. Ben çekim yasasına çok inanırım. Evrene de inanırım. Enerjiye de inanırım.
O yüzden eğer sen de günlük hayatında karamsar bir insansan, özellikle hani aşk konusunda, arkadaş konusunda bir tek partner olmasına olması konuşmadım. Bir tek partner değil, hani arkadaşlık konusunda da bu bakış açını biraz değiştirmeni öneririm. Çünkü ne kadar çok karamsar olursan o kadar o negatif enerji üzerine çekersin. Ben e, erkekler hepsi böyledir mentalitesinden çıktığım an hayatıma iyi insanları çekmeye başladım. O ana kadar gerçekten tanıştığım hiçbir erkek e, ne güvenilirdi ne um, yani kalp kırıklığı, gü- güven sorunu, hani çok fazla sorun yaşadım. Ama bakış açımı, bakış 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 açımı değiştirmeyi başardım. Ki bu çok önemli diye düşünüyorum ben. Tabii ki sana kalmış. Sana kalmış. Sana, sana, sana kalmış. Bunun üzerine genel olarak, genel, genel, genel olarak hayata pozitif bakmayı çok seviyorum. Yani zaman zaman tabii ki özellikle dibe vuruş anı oluyor herkesin ama şöyle düşünüyorum. Eğer dibe vurduysan, en böyle dipte olduğunu düşünüyorsan sonsuza kadar orada kalma ihtimalin yok. Bir noktada yukarıya doğru çıkacaksın ve zirveye göreceksin. İnsanın hayatında zirvede oluyor, dipte oluyor. Hani hayat sürekli dümdüz ilerlemiyor. İlerleyemez zaten. Planladığımız şekilde de ilerlemiyor. O yüzden lütfen eğer başına kötü şeyler geliyorsa ilk olarak işte kötü şeyler hep beni bulur, hayatım iğrenç falan, bu mentaliteden çıkmanı istiyorum. Lütfen bu kafadan da çık. Lütfen, lütfen, lütfen. Çünkü dediğim gibi hani az önce söylediğim şey bunun içine geçerli. Sürekli kötüyü düşünürsen kötüyü çekersin. Kötüyü düşünürsen kötüyü çekersin. Bir de, bir de, bir de, bir de, bir de, bir de son olarak, son olarak, son olarak, son olarak, son olarak.
Umarım, umarım, umarım hayatta küçük şeylerle mutlu olmayı öğrenirsin. Çünkü gerçekten hayat çok kısa ve sevdiklerine sarıl. Küçücük şeylerle mutlu ol. Kendini kıyaslama, kendini diğerleriyle kıyaslama. Ne vücudunu, dış görünüşünü, ne başarılarını, ne hayatını, ne yapabildiklerini. Herkesin hikayesi farklı. Herkesin hikayesi farklı. Senin de bu hayata geliş amacın farklı. O yüzden kendini, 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 kendini kıyaslayıp kötü hissetme. Bu da benim eskiden çokça yaptığım bir şeydi. Kurtulmaya çalışıyorum ve başarıyla kurtuluyorum diye düşünüyorum. Evet. Böyle minik bir olumlama videosu çekeyim dedim. Ee, şimdi çıkmam gerekiyor evden. O yüzden kısa oldu. Çok da kısa değil, normal planladığımdan dört dakika falan kısa oldu ama neyse. Umarım videoyu beğenmişsindir ve rahatlamışsındır. Seni çok sevdiğimi unutma ve unutma ve kendini sevdiğinde kendine söylemeyi, aynanın karşısına geçip kendini övmeyi, kendine sevgi dolu cümleler yağdırmayı unutma lütfen. Gerçekten çok fazla hani o an etkisini görmeyebilirsin veya hissetmeyebilirsin ama gerçekten uzun vadede çok fazla şeye, şeyi değiştiriyor bu. Pozitif, pozitif, pozitif kal. Seni çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal.